Sizlerin de tahmin edebileceği gibi borsada alım satım yapmak isteyen hemen herkesin belki de en önemli sorunlarından biri de doğru senet ya da senetleri bulabilmek ve işlemlerini bunlar üzerinden gerçekleştirebilmektir. Ancak doğru senet kavramı biraz göreceli bir tanımlama olduğundan yatırımcıların doğru senet dendiğinde anladığı da bilgileri ve beklentileriyle doğru orantılı olarak farklılaşabilmektedir. Örneğin elde edilebilir yüksek getirilere odaklanarak ön planda beklentilerine yer verenlerin sağdan soldan ve günümüzde de özellikle sosyal medyadan duydukları tüyolarla hareket etmeleri çok normaldir. Ön plana beklentiler yerine bilgiyi koyanların büyük çoğunluğu ise doğru senetlerin bulunması konusunda teknik ve temel analiz yöntemlerine güvenirler. Ancak doğaldır ki tüyolu yönteme göre biraz akılcılığı olsa da hem herkesin temel ve teknik analiz yöntemlerine ne kadar hakim olduğunun tartışılabilir olması hem de bu yöntemleri tüm senetlerde uygulayabilmenin ona ayrılacak olan vakit açısından mümkün olmayacak olması nedeniyle doğru senetleri analizle bulabilmek oldukça meşakkatli bir yöntem olmaktadır. İşte bu videoda sizlere önereceğim şey ise tüm bunları sizler için yapabilecek olan bir modüldür. Yukarıda sizler için işaretlediğim butona tıklayarak açabileceğiniz Matriks Prime'a ait dashboard üzerinden kurum önerileri paneline ve dolayısıyla da bu videoda anlatacağım analizlere ulaşmak için tek yapacağınız şey ise sizler için çerçeve içine alarak işaretlediğim alandaki öneriler, raporlar ya da analizler sekmelerini tıklamaktan ibarettir. Ancak dikkat edecek olursanız henüz herhangi bir sekmeye tıklayarak herhangi bir analiz içeriğine ulaşmadan bile panel size seçmiş olduğum senetle ilgili bazı bilgileri zaten vermektedir. Örneğin senedin şu anki fiyatını, bu senet için kurumlar tarafından öneriler kısmında gösterilen hedef fiyatlara göre belirlenen ortalama hedef fiyatı ve bu hedef fiyata göre şu anda ne kadarlık bir potansiyel kar marjına sahip olduğunuzu görebilirsiniz. Öneriler sekmesine tıkladığınızda karşınıza gelecek olan pencere ise budur. Ve bu pencerede göreceklerinizde seçmiş olduğumuz senede ait onlarca aracı kurum tarafından yapılmış hedef fiyat tahmini ve yine aynı kurumlarca verilmiş olan onlarca alım ve satım tavsiyesi olacaktır.
Ayrıca tüm bu hedef fiyat tahmini ve alsat önerileri yeniden eskiye doğru kronolojik bir sırayla verildiğinden son birkaç hafta ya da son birkaç ay içinde yapılan önerileri tarihsel sırayla izlemeniz ve karşılaştırma yapmanız da mümkün olabilmektedir. Bu ise şu an için seçtiğimiz senedimizde geçerli olan fiyatı zaten bildiğimiz düşünüldüğünde geçmiş önerilerin bu senette ne kadar tutarlı olabildikleri konusunda bize bilgi verebilecektir. Hatta üstte yer alan senedin grafiği üzerinde herhangi bir güne ait fiyat datasını seçip o günkü fiyatı görebildiğimiz için de o tarihlerde yapılan önerilerin tutarlılıklarını da kontrol edebiliriz. Örneğin yukarıdaki grafik üzerinde işaretlediğim 28 Nisan'dan sonra yapılmış kurum önerilerini baz alarak yapacağım bir kontrolde 1,5 aylık bir dönem için verilmiş hedeflerin ne kadar tutarlı olduğunu kontrol etmem her zaman için mümkündür. 1,5 ay önceki 81,95 fiyatının geçerli olduğu sıralarda yapılan tahminlerin 100 liralar civarında dolaştığını göz önüne alırsanız şu anki 94 lirayı geçen fiyatla hedefe yaklaşmakta olduğu sonucunu da çıkarabiliriz. Ancak burada gözden kaçırmamanız gereken asıl konu bu analiz sonuçlarına ulaşmak için öneriler sekmesine tıklamak dışında hiçbir şey yapmak zorunda olmayışınızdır. Üstelik tek tıkla ulaşacağınız bu analizlerin sadece ilgilendiğiniz birkaç senet için değil, tüm senetler için ulaşılabilir olduğunu ve bunu kendi doğru senetlerinizin seçiminde kullanabileceğinizi de unutmamalısınız. Tabii bu analizlerin işi sadece bu olan ve bu konuda uzmanlaşmış kurum analistleri tarafından hazırlanmış analizler olduğunu ve bu sayede kendi analizlerini yapabilecek yetkinlikte olmayanların dahi doğru bilgiye ulaşabileceğini de daima hatırda bulundurmalısınız. Ayrıca bu panelin size sağlayacağı bir diğer avantaj da sadece kendi aracı kurumunuzun size göndermiş olduğu analizlerle sınırlı kalmayacak olmanızdır. Gördüğünüz üzere çok sayıda kurumun öneri, rapor ve analizlerine aynı anda erişme imkanınız vardır. Bu panel üzerindeki raporlar sekmesine tıkladığınızda ise birçok kurum tarafından yine sizin seçmiş olduğunuz senet için hazırlanmış olan raporlara ulaşırsınız. Bu raporların önemli bir kısmı ise seçilen senedin dönemsel bilanço değerlendirmeleridir. Açıklanan bilançolardaki birçok önemli kalemin ne anlama geldiği, önceki dönemlere göre nasıl değişiklikler gösterdiği ve bunların nasıl yorumlanması gerektiği gibi temel analize ait birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca aynı bilanço raporlarının birçok kurum tarafından veriliyor olması da bunları karşılaştırabilmenizi ve tek bir görüşe bağlı kalmamanızı sağlayacaktır. Paneldeki analizler sekmesine tıkladığınızda açılan pencerede ise seçili senetten bağımsız olarak onlarca kurumun hemen her konuda yapmış olduğu analizlere ulaşırsınız.
Bu analizlerde ise günlük bültenlerdeki o günün piyasa yorumlarından yurt dışı piyasalara kadar hemen her piyasayla ilgili analizleri yine tarih sırasıyla bulmanız mümkündür.